Babatorik.
Herkese merhabalar. İngiltere Premier Lig'de derbi gününde ikinci maçta Arsenal evinde Tottenham'ı ağırlayacak. Tottenham'da bir Bale sıkıntısı vardı ve Villas-Boas da açıkladı artık Real Madrid'e çok yakın diye. Arsenal'a baktığımızda ise gerçekten Wenger'e büyük tepkiler sürüyor. Ben de buradan Spend Wenger diyorum. Artık harcaması gerekiyor çünkü Podolski de sakatlandı. 8 ile 10 hafta arasında sahalarda uzak kalacak. En son Fenerbahçe'ye gelmeden 2-0 yenmişlerdi. Tottenham ise 1-0 kazanmıştı Swansea maçını. Bu maça bakacak olursak da öncelikli tahminim ben Arsenal olduğunu düşünüyorum. Arsenal bu maçı kazanacaktır. Hatta zorlanacağını da pek zannetmiyorum. Çünkü Tottenham'da bir Bale etkisi vardı geçen yıl. Bu yıl onu kaybettiler. Antrenmanlar da çıkmıyor. Son iki antrenmana izinsiz bir şekilde gelmemiş ve artık yani Bale Tottenham'da diyebiliriz. Bu maçta da öncelikle bahis Arsenal galibiyeti olacaktır. Takipçilerimize maç sonu biri öneriyorum.